Bu kadar yeter. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ya Rabbi, ya bizi kendine iyi kul eyle, Rabbine iyi ümmet eyle. Meşayiha bağlı müminlere can ciğer kardeş. Bu toprağın çocuğu, ben sahtekarlık ve münafıklık sevmem. Ben bu toprağın, bu ülkenin çocuğuysam, Ya Rabbi bizi bu vatana faydalı kıl. Vatandaşlarımıza faydalı kıl. Gavuruna, Müslümanına faydalı kıl. Müslümana can ciğer kardeşlik yapmaya bizi muvaffak buyur. Olmayanlara da güzel örnekle, hak hukuka riayeten güzel bir muamele, Peygamberimizin örnek alındığı güzel muamele nasip eyle ya Rabbi. İslam coğrafyalarında çok ciddi imtihanlar var. Suçumuzsa bizi affet. İmtihansa kazandır. Ülkemizin kaderine, yüksek rakımlı tepelerine uygundur diyerek yerleştirdiğim kişileri, cümle yöneticilerimizi, kendi canlarını, kendi menfaatlerini, kendi dünya ahiret geleceklerini, çoluğunu çocuğunu düşündüğü kadar milletini düşünen bir yapıya kavuştur ya Rabbi. Milletin maddi manevi ihtiyacını kendi özlük ihtiyacı gibi düşünen Hazreti Ömer gibi benim soframa tüm ülke halkı